Hatta kâne yetekenna'u bi ridâi min şiddi sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü böyle örterdi. Abdest bozarken gözü açık durmaz. Böyle kapatıyor ya. Utanmaya bak. El hayâ minel iman. Utanmak imandan gelir. Ve kânetil arz tebte'u mâ ahrucu min. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan ne çıkarsa toprak onu ne yapardı? Yutardı. Ayşe anamız peşinden abdest bozmaya girerdi. Mis kokuyor. Hiç de bir şey yok. Derdi ya Resulallah bu ne iştir? Dedi ki biz peygamberler cemaatinden ne çıkarsa toprak onu yutar. Ve misk kokar. Misk. Bu tabi beşer olduğu için zaruri görünüşte böyledir. Sahabe-i kiram ne yapıyordu? İdrarını ne yaptı? İşte idrarını bir kaba yapmıştı. Gece yatağın altına koyuyordu. Sonra onu cariyesi, hizmetçisi içti. Dedi ne yaptın o? Dökecek diye. E içtim onu <laughs> dedi. Ya niye içtin ama? لَقَدْ اِحْتَظَرْتِ بِحِظَارٍ مِنَ النَّارِ. Cehennemden dedi sağlam bir kaleye girdin, daha seni cehennem yakmaz dedi. Kan aldırdı götürdü. Kanını aldırdı, dedi ki bunu kimsenin görmeyeceği bir yere göm dedi. Sahabe de gitti onu. Abdullah bin Zübeyir içti. Efendimiz geldi. Ne yaptın dedi. Dedi kimsenin göremeyeceği bir yere gömdüm dedi. Dedi ki lealleke şerif de sen içtin herhalde dedi. Dedi dayanamadım içtim dedi. Dedi içtin halata demi bidemik. Kanın kanımla karıştı, sana da cehennem haram oldu dedi. Dedi yakamaz.